Koronavirüs salgını, Rusya-Ukrayna arasında başlayan savaş ve savaşla beraber başlayan yaptırımlar, küresel ekonomi gelişmelerden önemli oranda etkilendi. Savaş, Batı ile Rusya arasında da çatışmaya sebep oldu. Moskova'ya karşı sert tutum sergilendi. Peşinden yaptırımlar geldi. Rusya'nın elindeki en sert koz doğalgazdı. Gazın kesilmesiyle gergin olan ipler kopma noktasına geldi. Yaşanan gaz krizi Avrupa'yı derinden etkiledi. Savaşın bir diğer olumsuz etkisi de ticarete oldu. Avrupa Birliği ülkeleri Rusya'nın karayolu taşımacılığı için önlem aldı. Avrupa topraklarının kullanılmasını kısıtladı. Rusya'dansa misilleme gecikmedi.
Rus hükümeti dost olmayan ülkelerin karayolu taşımacılığında Rusya topraklarını kullanmalarını yasakladı. Çeşitli gıda, giyim ve teknolojik ürünlerin yanı sıra tıbbi malzemeler yasaktan muaf tutuldu. Bölgedeki karayolu ticaretinden en çok faydalanan Avrupa ise yeni rota ve yöntem arayışında.
Uzmanlar karayolu ile ilgili yaptırımlardan Avrupa'nın etkilenme ihtimalinin daha çok olduğunu belirtiyor.
Rusya'nın ticaretinde, taşımacılığında demiryolunun çok ciddi bir ağırlığı olduğunu görüyoruz. %80'e yakın bir ağırlık var gözüküyor. Bu eski Sovyetler Birliği döneminden kalan da aslında bir miras diyelim. O açıdan hani karayolları Amerika, Avrupa gibi ülkelere göre daha ikinci önemde. Avrupa daha çok etkilenecek her halükarda gözüküyor ama Rusya'nın bu kararı aslında dost olmayan ülkeler gibi bir ibare içerdiği için hani tüm ülkeleri kapsamıyor. Bir Avrupa anlaşılıyor burada en çok etkilenecek. Bir de misilleme gibi gözüküyor.
Buradaki en büyük etkiye, en büyük sıkıntıyı yaşayabilecek ülkeler şöyle bir baktığınız zaman Almanya'dır. Ve Kuzeydoğu Avrupa ülkeleridir. Rusya burada en çok zararı görecek ülkedir. Yani Doğu Avrupa ile Türk Cumhuriyetlerini etkiler diyorum ya baştan beri. Bunları etkiler ama en çok etkiyi Rusya üzerinde yapacak. Çünkü diğer ülkeler zaten kullanmaya alıştığı bir sistematik var. Buradaki sıkıntı Rusya üzerinde olur büyük ölçüde.
Dünya ticaretinde artık deniz ve hava yolu ön plana çıkıyor. Batı ve Rusya'nın karayolu ticareti için aldığı kararların önemi büyük. Çünkü bu durum yeni rotaların önünü açabilir. Türkiye ise avantajlı bir noktada.
Muhtemelen deniz ve hava yolunu daha yoğun kullanmaya çalışacaklar. Karadeniz limanları bu anlamda önemli bir işlev görebilir. Rusya demiryolu bağlantısıyla buradan ilerleyecektir ama tabii yaptırımlar aslında burada daha çok Türkiye üzerinden bir kanal açmıştı. Bu yol daha yoğun kullanılabilir. Türkiye'den deniz yolu, karayolu ve demiryolu bağlantılı yeni hatlar devreye girebilir. Türkiye üzerinden, Çin üzerinden hava yolu veya Orta Asya üzerinden hava yolu bağlantılar devreye girebilir.
Türkiye için bir avantaj olur. Bir avantaj olur. Çünkü bunun için böyle rakamlara bakmaya bile gerek yok. Yani bunun için uzmanlığa da gerek yok. Bu çok basit bir denklem. Yukarıdaki yol kapalıysa aşağıdan gidersiniz. Buradaki temel nokta, temel mesele şu. Yukarıdaki bir yol kapalı olduğu zaman aşağıdaki ticaret yolu açılır. Daha fazla işlevleri açılır demeyelim de daha işlevliğini arttırır. Ve Türkiye için tabii ki her geçiş bir avantajdır.
Karayolu taşımacılığı kolay bir yol gibi görünse de maliyetli. Bu da zamanla deniz yolu taşımacılığına olan ilgiyi artırıyor. Limanlar uluslararası ticarette kritik önemde.
Uçaktan sonra en pahalıya gelenlerden biri. Geçen gün bir veri okumuştum. Tabii sürümden kazanmayı hesap ettiğimizde kara taşımacılığının kamyon tarafı. Dolayısıyla kara taşımacılığındaki en temel unsurun demiryolu olduğunu ve demiryolu işinin de savaştan münferit sistemsel sıkıntılardan dolayı Avrupa ile zaten geçişsel sıkıntılar olduğunu bir kere bir unutmayalım. Dolayısıyla yeni deniz yolları, deniz kanalları ve bu işin deniz yoluyla yapılması zaten cazip bir hale gelecek.
Limanlar bir de önemli olacak. Yani hangi limanlar burada bu merkez olup, lojistik merkezi olup da taşıma, dağıtıma öncülük edecek? İşte burada değişiklikler olabilir. Yani mesela Batı, Çin arasında Pire Limanı, İtalya öne çıkıyorken belki bu Türkiye için bir şans yaratacak. Önemli bizim Çandarlı Aliağa olabilir, İstanbul olabilir. Yani farklı veya Karadeniz'de olabilir. Önemli rotalar oluşabilir. Yani tabii ülkemiz açısından artıları olabilecek bir sonuç getirebilir bu değişim bu noktada.
Dünyada ticaretin rotaları değişiyor. Kutuplaşmalar da bu süreci hızlandırıyor. Gelecekte bu ticarette merkezlerin neresi olacağını zaman gösterecek.